Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün uzun bir aradan sonra dedik ki bir aktivite yapalım. Heykel yapmaya gidiyoruz. Büyük ihtimalle aynı modeli seçeceğiz. Şişli Sanat'a gidiyoruz ve büyük ihtimal biz kendi içimizde yarışacağız.
Bu arada Mecidiyeköy'ün iğrenç trafiğindeyiz. Gösterir misin?
Arka kameraya mı geçeyim?
Yok, telefonu çevir. Berbat bir trafik ve gitmeye çalışıyoruz.
Sağ koltuk için çok iyi. Ben uyuyacağım şimdi.
Merhaba, sonunda biz yağmurlu bir yolculuktan sonra geldik.
Saçlarım tiftik tiftik.
Saçlarımız ve ayaklarımız ıslandı.
Şimdi önlüğümüzü giyeceğiz. Önlükler şurada ve masamıza geçeceğiz.
Bu görsellerden bir tanesini seçip yapabiliyorsunuz. Seçeneği size bırakıyorlar. Ve hocamız bize şöyle bir kil verdi, iki tane. Bunları yoğurup yapmaya başlayacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi şunu yapıyoruz. Ve hocamız bize yandan şu burnu yapmamızı gösterdi.
Benim
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şu an hocamız bize yaptıklarımızı düzeltmeye çalışıyor. Çünkü hocamızın yaptığı benim şaheserim ve Selin'in.
Cerrahi ameliyatlarda işte bıçak.
Selin'in.
Ben özellikle buruna çok özeniyorum. Çok içselleştirdim olayı. <laughs> Kendi burnummuşçasına. Gözün daha rahat koyulabilmesi için hafif çentikleyip bir yuvarlak alıp içeri koyduk. Bu şekilde ama hocama ihtiyacım var. <laughs> Birazcık beceremedim şuraları. Çevir Arif.
Ben birazdan göstereceğim. Şu an hazır değilim.
Çünkü onunki güzel değil.
Şu an hazır değilim. Hazır olduğumda geleceğim hemen.
Ben buraya gelmeden önce bütün buraya ait her şeyi izleyip hatta gelmeden heykelimi seçtim. Burada size soruyorlar, yani masada görülen heykellerden birini seçebiliyoruz. Ben zaten gelmeden seçmiştim. Araştırmamı yapmıştım. Oturacağım yere kadar biliyordum. <laughs> Yolda da kendi kendime ve hatta Arif'e dedim ki Arif kesinlikle benim seçtiğim heykeli seçecek.
Çünkü buradaki seçilen heykeller arasında Selin benim en çok hoşuma gidecek heykeli seçmiş kendisine. Şimdi hazırsan ikimizin heykelini döndürmek istiyorum ben.
Benim de en çok hoşuma gitti. Bir saniye, son dokunuşlarımı yapıyorum.
Sen son dokunuşlarını yap, ben de son dokunuşlarımı yapıyorum.
Sonra da o göstereceğim. Bu arada buraya gelirken arkadaşlar arabayla geldik ve arabayı Tram Towers'a bıraktık. İner inmez sanki bir havuza inmişçesine bir yağmur.
Bir şey söyleyeyim, gerçekten buraya gelip de arabada ıslanan tek insan bizizdir. <laughs> O kadar söyleyeyim size.
Ayaklarım daha yeni kurudu. <laughs> Spor ayakkabı giydiğim için.
Buyurunuz. Lütfen yorumlara yazın. Şu ana kadar kiminki daha iyi olmuş. Lütfen şu burun aksanına iyi bakın. <laughs> Senin ifadesiz bir yüz var. Benimkisi de şişman ve tombiş bir yüz. Bu arada kanalımıza abone olmadıysanız ve videomuzu şu dakikaya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.
Bu seçeceğimiz heykellerden ben aslında bu heykelle bunun arasında kalmıştım. Ama bunu tercih ettim. Arif de tabii bunu tercih etti. Bu da hocamızın yaptığı.
Şimdi öncelikle buraya gelmek isteyen ve heykel. Burada zaten sanırım heykel yapma,
Elde seramik var.
seramik var, resim, tablo, kanvas tablo, resim çizme var.
Onun haricinde kurslar da var, workshoplar hariç.
Evet.
Piyano dersleri, keman dersleri, her şey var.
Ve buraya gelip yapmak istiyorsanız da biz buranın Instagram sayfasını açıklama kısmına bırakacağız. Şöyle Şişli Sanat'tayız.
Şişli sanat.
Burası zaten Mecidiyeköy'de metro ile metrobüsle veya kendi arabanızla çok rahat gelebilirsiniz. Ama yağmursuz günde gelmeyi tercih ederim çünkü ayaklarımız ıslandı.
Heykelime dokunmadan <laughs> yapamıyorum. Çok güzel canım benim. Bak o kadar kıskanç ki ben dokunduğum an heykeline dokunuyor.
Hayır, ince bir ayar gördüm o yüzden.
Burada ufak bir mola verdiğimizde balkon gibi bir yer var. Oradan görüntüler de çektik size. Elde seramik için böyle çok güzel bardaklar da yapılmış. Sanırım onlar fırınlanıyor, sonra gelip alıyoruz. Onlar orada bekliyor çünkü sahiplerini gibi düşündüm.
Kurumasını bekliyor.
Evet, çünkü onun bir fırınlanma aşaması da var. Büyük ihtimal bir sonraki videoda elde seramik için olacak. Onları biraz elinle yumuşatman gerekiyor anladığım kadarıyla. Şu an ufak bir mola verdik.
Böyle mi?
Eğitmenimiz de gitti. Ben Arif'i şu anda öğretiyorum. Evet, biraz yumuşat yumuşat yumuşat. Burnun üstünü de yap birazcık. Bak oralar da pütürlü. Ben biraz pürüzsüz çalıştım.
Bu arada arkadaşlar hangimizinki daha iyi olduğunu yorumlara yazın lütfen.
Ya şu an daha hiçbir şey belli değil. Bunu yapıyoruz. Şu an mesela çek tripodu. Hocamızınki de böyle. Yani şu an
Ama hocamızınki dudağı var.
ilk baş kaba taslak yapıyoruz. Güzelleştirme aşaması sonradanmış. Burada yani çoğunluğunu kendimiz yapıyoruz eğitmenimizin yönetmesiyle birlikte. Çok güzel bir yer. Ben bayıldım yani. Sanki böyle estetik cerrahim de burnunu yapıyorum gibi falan hissediyorum. O yüzden özellikle burnuna odaklanarak yaptım. Bu arada yapıştırmak içinse, yani daha kaynatmak içinse şöyle yaptığınız zaman çok daha güzel oturuyor. Arif onu beceremediği için çok daha kötü oldu onunki.
Kötü mü?
Ya kötü değil de bana az önce soruyordun ya Selin bunu nasıl yaptın diye.
Sen de bana az önce burnunu nasıl öyle yamultuyorsun diye sormuştun.
Aslında bak şuradaki şu köstebeğimsi şey de çok güzelmiş. İlk baş hamuru yoğurmamızın sebebi de bu arada bu mermer onun ıslaklığını alıyormuş. Hava kalmayacak şekilde yoğurduk. Yoğurma aşaması birazcık daha şey yani. En zoru bence yoğurma aşamasıydı. Onun haricinde zaten çok tıkanıp beceremediğimiz noktalarda eğitmen önce sesli bir şekilde yönlendiriyor. Onda da beceremiyorsak birazcık bize küçük dokunuşlarla yardımcı da oluyor.
Benimkisi biraz şişman oldu. Şişman kafalı.
Ben ona bakarak biraz daha ince yapmak istedim. Ben bir de özellikle kibar kibar yapıyorum ama benim de o hatam var. Mesela benim burun delikleri falan tam olmadı. Onu soracağım. Arif'in burun delikleri daha çok olduğu belirgin.
Hani bunu ilk defada belki olmayabilir. Defalarca yapabilirsiniz. Üzerine geçe geçe. Şöyle.
Ufak bir dalga gibi.
Aynen. Evet, şey nedir bu Evet, eyeliner sürüyoruz.
Eyeliner gibi. Ben bu konuda iyiyim birazcık.
Al sen dene.
<laughs> İlk ben mi deniyorum?
Ne oldu söyle.
Olmazsa dediğim gibi tekrar tekrar yaparız.
Sağ göz çok kolay geliyor da sol göz biraz zor gibi.
Evet. Orada.
Şimdi sol elimle yapacağım bunu.
Orada biraz sıkıntı yaşadım.
Olmadı.
Evet, bu olmadı biraz.
The best yapıyorum, hazır mısın?
Bu da Japonmuş. Şu an son taşları yapıyor Selin.
Benim daha kulağım yok. <laughs> Son dokunuşlarım değil. Böyle çeltiklerle yapışıyormuş. Şu an hocamızın rötuşundan sonra dudağı çok daha belirginleştirdi. Burnum aynıydı zaten. Yüz hatlarımı biraz daha belirginleştirdi. Mesela ben burada sıkılmadım. Böyle küçük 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 yaptım. Mesela Arif sıkıldığı için çok daha büyük büyük toplar yaptım.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 3 saatlik bir çalışmanın ardından ikimizin de heykelleri bitti. Hocamız bizi şu an özgür bıraktı. Kendimiz bir şeyler katabiliriz diye. Şimdi size heykellerimizi gösteriyorum. Bu benim heykelim, görüyorsunuz. Şu detaylara lütfen dikkat edelim. Özel işleme olarak yaptım. Şöyle. O da Selin son dokunuşları yapıyor. Bir bu da heykelim. Bu öncesi arkadaşlar. Ve bu da sonrası. Hocamıza da teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Vallahi hiç dokunmadım. Hepsi kendileri yaptılar.
O zaman tekrar teşekkür ediyoruz hocamıza.
Ha.
Gelmek istiyorsanız da Şişli Sanat'ın Instagram adresini aşağıya bırakacağız.
Sanat kursuna.
Ve bence mutlaka gelmelisiniz.
Tavsiye ediyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Adresi zaten aşağı koyacağız. Mutlaka gelmenizi öneriyoruz. Çünkü zaten az önce gösterdiği gibi bir ilk hali ve sonra ellerimizin değdiği hali mükemmel. Kendimiz yapmış olmamız daha daha mükemmel.
O zaman kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.